Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalımı yeni ziyaret eden, beni yeni keşfetmiş arkadaşlar varsa ismim Nevra. Siz de hoş geldiniz. Sizi seviyorum. Şimdi hemen videomun başlığından anlamış olduğunuz üzere içeriye geçmek istiyorum. Fakat onun öncesinde bir şey söylemek istiyorum. Gratisten yaptığım alışverişte, yani ikinci yaptığım son alışverişte bir concealer almıştım. Kapatıcı almıştım arkadaşlar. Şu an o kapatıcı yüzümde ve fondöten aldığım Wet n Wild'ın fondöteni ve Golden Rose'un kapatıcısı yüzümde arkadaşlar. Kapatıcıdan çok memnun kaldım. Yani güzel bir şekilde kapattı. Karşınıza da makyajsız çıkmak istemedim. Hem kapatıcıyı sürdüm hem de fondöteni sürdüm. Yüzümde şu an o makyaj malzemeleri var. Benim hoşuma gitti. Umarım siz de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şimdi hemen videonun içeriğine geçmek istiyorum. Biliyorsunuz size bahsetmiştim önceki videomda. Eski olan fotoğraflarımda, yani saç bakım yağlarını kullanmadan önceki fotoğraflarımı düzenleme yapıp video ekleyeceğimi, işte o video bu video arkadaşlar. O fotoğrafların düzenlemesini sağladım. Önceki ve sonraki halim diye bu videoda paylaşıyor olacağım. Üstüne basa basa şunu söylemek istiyorum. Bir üründen mesela maksimum etki alabilmek için mutlaka istikrarlı bir şekilde uzun süreler o ürünü kullanmanız gerekiyor. Bu benim en büyük yaşadığım ispattır. Tecrübelerime dayanarak söylüyorum. Ben çok seneler öncesinden kullanmaya başladım o yağları. Şu an 2021 yılındayız. Kaç yılında kullanmaya başlamışımdır? Yani bir 2016-2017'den beri kullanıyorum arkadaşlar ve gerçekten resimlere baktığımda, size söylemiştim önceki videomda, o resimlere baktığımda şuralarda, şu yan kısımlarda ne kadar boşluk olduğunu, saçların ne kadar ince ve kısa olduğunu gözlerimle gördüm. Siz de zaten bu videonun içerisinde sizle konuşurken şuraya, yan kısma, şuraya ya da şuraya ekliyor olacağım arkadaşlar resim olarak. Gerçekten siz de kullandığım o yağların ve kapsüllerin ne kadar faydalar sağladığını saçlarımın halinden göreceksiniz. Ben gerçekten şok oldum. Yani normalde bu kadar çok saç çıkarabileceğini, şu ön kısımları doldurabileceğini zannetmiyordum ama düzenli kullanımda gerçekten etkilerini görmüşüm. O bakım yağlarının, yani hangi bakım yağları olduğunu ve hangi ampuller olduğunun videoları çoklukla var zaten kanalımda. Yani birkaç sefer paylaştım hangi yağları kullandığımı. Önemli olan istikrarlı ve düzenli bir şekilde yapmanız. Ben her pazar günü belirledim. Her pazar günü o yağları yapıyorum arkadaşlar. Maksimum 1,5-2 saat kadar bekletiyorum. Çünkü şöyle, çok fazla yağı karıştırdığınız için, bilmiyorum belki sizde yapmıyordur ama bende biraz baş ağrısı yapıyor. Yani çok fazla yağı karıştırdığım için, bir de içine çam terebenti koyduğum için, çam terebentin yağı saça çok faydalı ama biraz ağır kokusu olan bir yağ. O benim biraz başımda ağrı yapıyor. O yüzden maksimum 2 saat kadar bekletiyorum. 2 saat sonrasında 2 şampuanlamayla saçımı çok güzel bir şekilde arındırıyorum.
Her pazar günü ben bu bakımı yapıyorum arkadaşlar. Onun yanında ekstra daha yeni başladığım Dax Super Grow yapıyorum ve aspirin kullanıyorum. Şampuanımın içine aspirin kırdım. Aspirinli şampuanımı kullanıyorum saçıma. Bir de kolajen kullanıyorum. Onun da faydası oluyordur büyük ihtimal. Tabii böyle çok seneler öncesinde ilk bu bakım yağlarına ve üçlü ampullere başlamıştım. Daha sonrasında bu Dax'ı ve kolajeni ve aynı zamanda aspirini ilave ettim. Bunların daha ekstradan faydası olacağını düşünüyorum. Bu videoyu kısa tutuyorum arkadaşlar. Çok fazla sizi sıkmak istemiyorum. Önemli olan tek nokta düzenli ve istikrarlı bir şekilde kullanmanızdır. Ben gerçekten etkisini görebileceğimi sanmıyordum. Ama ben etkisini gördüysem siz de kesinlikle etkisini görürsünüz arkadaşlar. O yüzden lütfen bir üründen maksimum etki almak istiyorsanız sıkılmadan, yılmadan, sabırla düzenli kullanmaya çalışın diyorum. Bu video buraya kadardı. Umarım severek izlemiş ve dinlemişsinizdir. Umarım size de faydalı olmuştur. Resimlerle de destekledim zaten. Kanalıma destek verirseniz, aileme katılmak isterseniz beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Sizi şimdilik kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.